Fransa'dan sipariş veren Ayşe Hanım'ın kargosunu hazırlıyoruz. Sizler de bizlerle beraber bakın. 4-5 tane halısı var. Şimdi arkadaşlar bize bir göstersinler. Sonra paket yapılacak. Yurt dışı paketlerimizi katlayarak yapıyoruz. Yurt içi gönderilerinde, yani Türkiye içerisinde sipariş verdiğinizde kargo ücretsiz. Ama yurt dışı gönderilerinde kargolar müşterilerimiz tarafından karşılanmakta. Tüm dünyaya kargo ile ürün gönderimi sağlamaktayız kızlar. Çok fazla gönderiyoruz bu arada yurt dışına zaten. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Siparişlerinizi bizlere 0534 668 2005 WhatsApp telefon numaramız üzerinden iletebilirsiniz. Kalın makine halılarından tercih etmiş bu takipçimiz. Daha yazlık olan halılarımız var, makine halılarımız var, özel ölçü yapabildiğimiz halılarımız var. Halıda çeşitimiz çok fazla. O yüzden istediğiniz ürünün ekran görüntüsünü alıp WhatsApp'tan bize yazarsanız fiyat konusunda net bir şekilde sizlere de yardımcı olabiliriz. Mağaza adresimiz İstanbul Maltepe Fındıklı Mahallesi Hancıoğlu Caddesi No 59 Taksim A'dayız. Yakın olan tüm takipçilerimiz mağazamıza gelebilir. Değilse belirttiğim gibi tüm dünyaya hizmet veriyoruz. Herkese şimdiden hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanın inşallah kampanyalı fiyatlarımızı sizler de kaçırmayın.